Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte harika bir çekiliş yapıyorum. Bu sefer ilk şeyden başlayacağım. Bu arada inde Pet Simulator'dan yüz bin elmas hediye edeceğim. Bu videoda hızlıca özetini geçeyim. yüz bin elmas, iki yüz bin elmas, üç yüz bin elmas. yüz abonede Titan Pet çekilişi ve güzel petler. Çekilişe kattıklarım Eymo, Mavi, M, A O, Dark, Rest, Rastgele, Inde'ye. Başlıyorum ya. O zaman yüz binden başlıyorum. Çark. Buradan kime gelirse. Inde'ye. İlkten seni eledim. Zaten yüz bin elmasını alacaksın. Oğlum niye sürekli Inde'ye geliyor lan? Dark Ronaldo. Çevirdim gitti. Aa tamam. Ayaz elendi. M elendi. Kalanlar Emi, Eymen, Mavi. Mavi bir tane profil vardı. Bir de rastgele. Hadi lan. Eymen'e yazık ki seni de eldim. Hadi la canım istediğini. Yok canım istediğimi eleyemem. Hadi la rastgele olsun. Rastgele. Yarın açıklarım ya bunun sonucunu. O zaman öbürüne geçelim. Arkadaşlar iki yüz bin elmasa geldi sıra. Orada adım Cubus Enderman. Şurada gördüğünüz adam benim. Uhu. Bu arada siz sıkılmayın niye şuradan. Bu arada buradan bir Titanic Pet geliyor, harika. Sıkılmayın diye şu şekil. iki yüz bine geçtim. Eymo elendi ya ilkten. Aa, o elendi.
Tamam. Buradan bakın şuna. Hadi elmas geldi. Eksi yüz bin elmas geldi o arada ya rastgele kişi. Daha doğru lan, ben şeyi tutmayı unuttum. En evet tamam. Uhu. Hadi la bir tanesini de ben eleyim. Şöyle bir şey yapsam. Boss barını öldürdüm. Yerdeki kişiyi zaten elediğim bir kişi yani şansı. Mavi şeyli seni de eledim. İnde buradan seni de eledim. Bir kişi mi kaldı? Dark Ronaldo ile rastgele kişi yarışıyor. Orada rastgele kişi aynı kişi olmuyor. Dark Ronaldo elendi bunun da. Rastgele kişi iki rounda da kazanıyor oğlum. iki yüz bine de rastgele bir kişi. Bu arada hemen size bir servetimi falan göstereyim ya. Üçüncü dünyayı bile açtım. elli iki abone üçüncü teşekkürler. Hatta siz sıkılmayın diye bir şuna gireceğim. Videolar ne? Bunlar beni izliyor mu? İzliyor mu? Hem üç yüz bin. O zaman finale yeni bir şey ekledim arkadaşlar. Ama bu son olacak. Hazır mısınız? Bunu duyunca çok üzülebilirsiniz ama. dört, beş bin, beş bin elmas vereceğim bunu kazanana. beş yüz bin elmas az bir sayı değil. Ayrıca harika petimi de kazanmış bulunuyorsun. Harika iksirlerimi. Ama bunun için beni arkadaş eklemen gerek. Ha. Arkadaş ekleyemezsen kazanını kaybedersin. Ayrıca Beni Pet Simulator doksan dokuza davet etmen gerek. Kurallar o şekildeydi. Umarım uygulamışsındır. Ben bir de rastgele şeyler veririm. Bu arada bedava bunlar. Tamam. Dark Ronaldo seni eliyorum. Reset. Oğlum R S T'nin üstünü bile karalamamışım. Oğlum, Emir. Biraz şunu oynayayım da sıkılmayın. Yuppi. Oo, ne diyor chat? İnde'yi gene kaybettim. Ama sana zaten yüz bin elmas vereceğim. O yüzden <laughs> İnde'ye oğlum, İnde'ye çarkın gıcıklığı ne? Ha, ha, Ayaz elendi. İnde'den ne istiyorsun lan? Yok, bunu okuyamıyorum. Emi. Emir. Hadi hadi bu mavi sen de elendin. Eymo'yla R S T kaldı. Artık R S T yenilmez. Eymo'yla R S T kaldı. Kim eleniyor? Eymo. Kaybet. Şaka şaka. R S T. Her şeyin kazananı R S T. Ha ha ha. Sadece Cubus Enderman'i şey yapmanız yeterli diyor. Bye.